Her masada olan Süreyya gene ortalığı karıştırmayı ve konaktaki tüm dengelerin alt üst olmasına vesile oldu. Yarım akıllı Süreyya ile ortaklaşa hareket eden üvey evlat Ferman ise elbette bundan nasibini fazlasıyla alacak. Hayatında ilk defa hayırlı bir işe vesile olan Deccal Afet ise bu yaşananlara alet olması sebebiyle Asaf Bey'den bir hayli fırça yiyecek. Elbette Asaf Bey deliye dönecek olsa da yaşanacak gelişmeler ile Asaf Bey de bu işe yeşil ışık yakacak ta ki gerçekler ortaya çıkana kadar. Asaf Bey Gülizar'ın Kürşat ile evlenip Afet'i nezarete attırmasının ardından elbette karşı atak yapmasını bekliyorduk ve bu bölümde Gülizar'a verdikleri mal varlıklarını almaya başladıklarını gördük. Bu mal varlıklarıyla alakalı belgelerin ortaya çıkması ile Mahir'in babasına ait paraları ve bıraktığı notu anlayacağımız sahneler olacak. Ayrıca bu vesileyle Asaf Bey'in sakladığı video kasette bulacak olan Mahir, Asaf Bey'in de Afet'ten aşağı kalır yanının olmadığını anlayacak ve Asaf Bey'in de zamanında nasıl kirli işlere bulaştığını ve babasını nasıl bu işlere bulaştırdığını görecek. Böylece peşi sıra gelişen olaylar ile bugüne nasıl geldiklerini öğrenecek ve aslında Kürşat'ın bu olaylar ile alakalı pek de bir hükmünün olmadığını ve kullanıldığını anlayacak ve aralarındaki buzlar böylelikle eriyecek. Peki asıl büyük düşman kim? Elbette hepimizin aklındaki tek soru bu. Bunun cevabını öğrenmek için Asaf Bey ile Mehmet'in ortaklaşa planladıkları ve Mehmet'in bahsettiği kanlı parayı kimden kazandıklarıyla alakalı olacak. Çok eskiye dayanan ve yaşanan olaylar neticesinde intikamını almak isteyen güçlü bir kişi olarak karşımıza çıkacak. Elbette bu gizemli adamın henüz kim olduğunu veya kimin canlandırdığını söylemek güç olsa da Raşit'i, Selim'i ve hatta Ozan ve ailesini bile parmağında oynattığına göre gerçekten güçlü bir düşman olarak karşımıza çıkacak. Herkesi zaaflarından ve intikam arzularından manipüle ederek aslında kendi amaç ve gayeleri doğrultusunda intikamını almak için çalıştıran bir düşman olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Özellikle Ozan ile alakalı gelişmeler ve neyin peşinde olduğunu anlaşıldığında bu gizemli düşmanın diziye katılacağını ve büyük bir savaşın başlayacağının da altını çizmek istiyorum. Peki Ozan ile alakalı gelişmeler nasıl ilerleyecek? Mahir Ozan'ın Raşit ile bağlantısı olduğunu Raşit'in kızı sayesinde anladı. Elbette düğümün çözülmeye başlayacağı yer elbette Gökçe olacak. Bu bölümde bizzat Ozan'ın ağzından duyduğumuz gibi bu gizemli düşman aslında bu kızın ölmesini istiyor. Fakat Ozan bir şekilde Gökçe'yi korumaya çalışıyor gibi bizlere gösterildi. Ozan'ın bu kızı neden korumaya çalıştığını henüz bilmesek de Mahir'in bulduğu resimde Gökçe ve yanında annesi ve bir de kardeş diyebileceğimiz birisi daha vardı. Fakat bu kişi Selim değil. Çünkü Selim Raşit'in oğlu olduğunu ölmeye yakın öğrendi ve başka bir adamın yanında büyümüştü. Resimdeki kişilerin ise belli bir yaşa kadar beraber yaşadıklarını ve bir aile ilişkisi içerisinde olduklarını aşikar olarak görüyoruz. Eğer Selim o ailenin içinden sonradan koparıldıysa bunu bilirdi diye düşünüyorum.
Önümüzdeki bölümde Mahir ve Canfeza Gökçe'nin o evde tutulduğunu anlaması ile bir şekilde evden kaçmayı başaracaklar ve Gökçe'yi konuşturmayı başaracaklardır diye düşünüyorum. Böylece sır perdeleri aralanmaya ve gerçeklerin bir bir ortaya çıkmaya başlayacağı sahneler olacak, izleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.